Ve tabii ilk önce bir Özcan Purde'ye bir dönelim ve İstanbul'a Samsun'dan bir selam gönderelim.
Hocam İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Buradan Samsun'a da kucak dolusu sevgiler. Tabii 100. yıl kutlandı. Cumhuriyet gerçekten yani coşkuyla kutlandı ülkemizde. Biz de Eyüpspor maçına çifte bayram yaşayalım diye gittik. Ama <laughs> hüsrana uğradık. Bayramımız tek oldu. Futbolda böyle böyle şeyler var. Özcan Pehlivanoğlu'nu anacağım burada. Bayram geçmez hocam. Bayramlar ebedi. Yani emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Evet, bu memleketin bayramları hiç bitmesin diyelim. Şimdi İzmir'e dönüyorum ve Özcan Pehlivanoğlu'na yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı, Süper Lig'i konuştuğumuz programda bunu çok uzun uzadıya anlattım. Ama bir şey söylemek isterim. Yani yinelemek, tekrarlamak isterim. Bu bayram, yani 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız da gördüğüm bir şey var. Takdire şayan bir şey. Türk milleti onca oyuna, tuzaklara rağmen, Cumhuriyete ve Atatürk'e saldırılara rağmen dimdik ayakta, kendiliğinden köylerde, kasabalarda, ilçelerde, illerde, her yerde Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için çoluk çocuk, yaşlı ihtiyar demeden sokaklara dökülmüştü. Ay yıldızı bayrakları sallıyordu. Bu Türk milletinin uyumadığını, ayakta olduğunu, dirençli olduğunu ve her türlü saldırı karşısında hazır olduğunu göstermesi bakımından beni fevkalade mutlu etti, memnun etti.
Şimdi tabii futbol gündemimize dönelim. TFF 1. Lig 10. haftada oynanan karşılaşmalarla devam etti. Ve her zaman olduğu gibi, her yıl olduğu gibi aslında kendini has özellikleriyle son derece çekişmeli, sürprizlere açık, herkesin herkesi yenebildiği bir lig halinde devam ediyor TFF 1. Lig. Bu tarife uyan bir karşılaşmaydı. Eyüpspor Bandırmaspor maçı. Eyüpspor önüne geleni yeniyor, işte bu ligin Fenerbahçe'si Galatasaray'ı falan derken işte Bandırmaspor karşısında 81. dakikada gelen golle tek bir kurşunla adeta yıkıldı. Bandırmaspor değerli bir 3 puan aldı. Eyüpspor'a da kendine gelsen iyi olur mesajı verdi bana göre. Bu ligin küçümsemeye gelmeyeceğini gösteren bir netice ortaya çıktı. Evet hocam, siz nasıl gördünüz Eyüpspor Bandırmaspor karşılaşmasını?
Valla şimdi Akın Bey, ben size katılamayacağım. Yani ben hiçbir gün Eyüpspor bu ligin Fenerbahçesi'dir falan demedim. Yani böyle bir şey mukayese yapmam yani. Bu ligin
Siz demediniz hocam da, siz demediniz de hani buna benzer yorumları okuyoruz. Eyüpspor'da da böyle bir şey vardı. Yani böyle bir haleti ruhiye vardı. Onu demek istiyorum. Tabii ki siz söylemediniz.
Şimdi ben aynı zamanda İzmir'de oturuyorum ama ben aslında Eyüplüyüm yani. Eyüp'te benim ailem uzun yıllar 3 nesil yaşamış insanlarız. Eyüplüyüm. Eyüpspor Kulübü'nün de Özcan burada söyleyip durur ya, lisanslı olarak basketbolcusuydum. Ben bütün ilkokul, ortaokul, lisemi Eyüp'te okudum. O Eyüp stadında maç yönettim. Yani defaatle maç yönettim. Eyüpspor Kulübü'nün de maçlarını yönettim. Yani Eyüpspor Kulübü'nün son 50-60 yıllık tarihini çok iyi bilen bir insanım. Tabii ki Eyüp'ün başarılı olmasını isterim. Ama biz şimdi futbol değerlendirmesi yapıyoruz. Takım değerlendirmesi, kulüp değerlendirmesi yapıyoruz. Bakın ben ısrarla Eyüp'ün sahada bu yatırıma rağmen istenilen futbolu oynayamadığını söylüyorum. Israrla söylüyorum. Şimdi Eyüp, şimdi rakiplerinize şöyle bir anlayış verirseniz, yani bu Eyüp takımı yenilebilir kardeşim. İşte Bandırma gitti kendi sahasında yendi Eyüp'ü. Bu imajı verirseniz bundan sonraki rakiplerle kendi sahanızda oynayacağınız maçlarda çok zorlanırsınız. Ben bir takımın içerisinde yıldız olabilir ama bir takımın aldığı neticelerin bir iki oyuncuya bağlı kalmasını futbol açısından hiç doğru bulmam. Bana göre takımın oynaması lazım. Futbol bir takım oyunu. Tabii bu takımın içerisinde yıldızlar olabilir. Ben bu programda Caner Erkin'le Ahmet Kutucu'yu çıkartın, Eyüp takımı ne olur diye sormuştum. Yani daha önce hatırlarsanız. Onun için bakıyorsunuz hep Caner'e dönük bir futbol var yani. Caner orta yapacak, kesecek, Caner kaleye vuracak, kesecek. Ya böyle olmaz yani. İşte ondan sonra size dirençli takımlar denk gelir ki dirençli takımlar var bu ligde. Hatta bu ligin her takımı dirençli, biliyor musun? Yani çok enteresan bir şekilde. Her takımı dirençli, mücadeleci yani. Zorlanırsınız netice almakta yani. Ben bu hafta Giresunspor maçını seyrettim. İnanılmaz derecede bir top oynadılar. İnanılmaz mücadele ettiler yani. Onun için bütün takımlarda direnç var yani. Ve Eyüp takımı bu dirençli takımlar karşısında çok zorlanabilir. Takım oyunu oynaması lazım bu takımın. Maalesef bunu beceremiyor. Bakın iki tane mağlubiyet aldı. Bir bakarsınız iki tane daha ligin sonuna kadar mağlubiyet alsa 5-6 takımla aynı puanda sıralanır bu takım.
Eyüpspor yenilmez armada gibi gidiyordu.
Ya
Ama işte gel görelim, siz de izlediğiniz maçı stadyumda Bandırmaspor karşısında 1-0 yenik sahadan ayrılan, taraftarını hayal kırıklığı içinde bırakan, üstelik de maçın bitimine şöyle 10 dakika falan kala gelen bir golle sahada çok kıymetli puanlar bırakan bir Eyüpspor izliyoruz ve tabii Eyüpspor taraftarı da muhtemelen endişeleniyordur. Çünkü önceki yıllarda buna benzer acı tecrübeleri çok yaşadı Eyüpspor. Hocam nasıl bir karşılaşma izlediniz? Eyüpspor neden kaybetti? Bandırmaspor kimsenin kolay kolay diş geçiremediği Eyüpspor'u nasıl yenebildi?
Hocam son 4 haftada işte dedin ya sürprizlerle dolu bir lig. Yani Eyüpspor fırtına gibi girdiği bir ligde son 4 haftada 2 mağlubiyet aldı. Burası önemli. Daha da önemli olan şu aldığı mağlubiyette hiç futbol oynamadan aldığı bir yenilgi var. Yani rakibine maçın hiçbir bölümünde Eyüpspor'un üstünlük sağlayamadığını görüyoruz. Ve üstünlük sağlayamaması ile birlikte rakibine bol pozisyon vermesi, işte bu acaba sorusunu maçtan sonra bütün taraftarlara sordurdu. İç sahada aldığı ilk yenilgi. Tabii tribünler tamamen dolmuştu. Sezon başından beri bazı taraftar gruplarının maça gelmediğini biliyoruz. Ama bu hafta ona bir son verip tekrar tribünlerin coşkuyla dolduğunu görüyoruz. Ama maalesef alınan bir yenilgi takımı, yani camiayı hüsrana uğrattı. Tabii maça başlarken bir coşkusu yoktu hocam Eyüpspor'un. Yani ben taraftar sahaya gelmiş. Yani ben burada teknik heyeti de eleştireceğim. Yani maç santra yapıldıktan 10 dakika sonra takımın yavaş yavaş öne çıktığını gördüm. Yani birinci bölgede bekleyerek başlayan bir Eyüpspor'a şahit oldum. Hocam kendi evinde oynuyorsun. Rakip kim olursa olsun. Taraftar da haftalar sonra tribünleri full doldurmuş ve coşkulu bir tezahürat yapıyor. Ne olursa olsun, hangi oyuncun eksik olursa olsun, hangi kadroyla sahaya çıkarsan çık, önde coşkulu bir pres yapmak zorundasın maçın başında. Bu ne anlama geliyor? Yaptığın bu pres, yaptığın bu mücadeleyle taraftarı da oyuna sokmuş olacaksın. Bence bir taktikte, taktik anlayışında bence maçın başlangıç taktiğinde bence önemli bir hata vardı ve maç sonuna kadar da oyuna giremeyen bir Eyüpspor takımı gördük. Bunun en önemli nedenlerinden biri de Eyüpspor'da yaratıcı orta saha oyuncusu yok hocam. Yani 3 tane 8 numarayla oynuyorsun. Kim bunlar? İşte Freddy, Regattin, Robin Yalçın. Yani üçü de tabii ayağı düzgün, sakin oyuncular ama mesafe kat etmiyor. Yani Freddy Süper Lig'den gelmiş bir oyuncu. Antalya Spor'dan transfer edilmiş bir oyuncu. İlk 1-2 hafta bir parmak bal çaldı ağzımıza ve şu anda müthiş bir düşüş içerisinde. Regattin Pendik Spor'da bana göre ki sen hatırlıyorsun geçen yıl ona ne övgüler yapmıştık. Pendik Spor'da oynadığı oyunun %20'sini bile oynamıyor. Böyle bir orta saha kurunca işte sezon başında zaten Arda Hoca'nın öyle bir demeci vardı. 3-8 ile 3-8 numarayla oynayacağım diye. 3-8 numarayla pas yapabiliyorsun ama böyle bekleyen rakiplere karşı etkili olamıyorsun. Etkili olamayınca da gol pozisyonunu yaratamıyorsun. Bu da Eyüpspor'u maç boyunca zorladı. Maç boyunca ben Eyüpspor'un gol pozisyonuna, yani öyle net bir gol pozisyonuna girmediğini gördüm. Tabii burada golcü Bruno'nun da müthiş bir form düşüklüğü içerisinde olduğunu gördük. Yani Bruno acaba doğru adam mı diye bence bu maçlarda sorulması gereken bir soru.
Şimdi diyemiyorum böyle. Yani beni sıkıyor bu yani. At topu Caner'e, Caner topu kessin, Caner şut atsın, Caner direkt vuruşları kullansın. Yani böyle bir şey olmaz yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir futbol anlayışı olmaz. Onun için Bandırmaspor bir pozisyonla eline geçirdi ve golü attı. Ben o yani pozisyonda çizginin nasıl çekildiğini de anlamadım yani. Yani orada da offside çizgisini nasıl çektiler onu da anlamadım. Onu da söylemem lazım.
Eyüpspor'un bir başka zaafı da etkili dribling yapan kanat oyuncusunun olmaması. Tabii burada Ahmet Kutucu burada kullanılıyor. Ahmet Kutucu elinden gelenin fazlasını yapıyor. Ama dribling kabiliyeti olan, hızı olan bir oyuncu değil. İşte rakip sana alan bırakmayınca orada çizgiye çıkıp kanat oyuncularının orada çizgiye çıkıp adam eksiltmeleri gerekiyor. Ve bunları yapamayan oyuncularla kanatları teslim etmişti Arda Hoca. Bir diğeri de Ampen'di. Ampen bir varmış bir yokmuş oyununu oynayan bir futbolcu. Bu hafta yokmuşları oynadı. Yani Mete Kaan son 10 dakika oyuna giren Mete Kaan bile Ampen'den daha etkili oldu hocam. En azından bir iki top götürdü, bir adam eksiltti. Acaba daha erken oyuna girmez miydi sorusunu bize sordurttu. Hocam gevşemeye gelmez.
Bak, bu lig Süper Lig'den daha zor. Önümüzdeki maçlarda ağırlaşan sahalarda daha çok zorlanacağı hissine kapıldım ben. Çünkü böyle seni çözen takımlar, teknik direktörler sana sen kendi sahanda bile oynasan o şansı vermiyorlar. Ancak neyi bekliyorsun? Caner'in şapkadan tavşan çıkartmasını. Hocam her zaman şapkadan tavşan çıkmıyor. Bazen de kedi çıkıyor. Baktığın zaman bu maçta onu gördüm ben yani. Yani kanat beklerinin bile hiç etkili olmadığını gördüm. Yani Caner'le Murat'ı rakibin birinci bölgedeki disiplinli oyunu ve topu kazandıktan sonraki kontrataktaki doğru oyunları oynaması Eyüpspor'u bir anda zaafa düşürdü. Tabii ya hocam kalecilerde de bir zaaf yaşadığını gördüm. Yani Berke gerçi sakatlandı, buradan geçmiş olsun diyorum ama Berke'nin de 2-3 haftadır çok büyük bir formsuzluk yaşadığını, çok disiplinsiz şekilde kalesini terk ettiğini, yani zamanlama hatası yaptığını gördük. Ve bu hataları yapınca da rakipler pozisyona giriyor. Tabii Berke bir pozisyonda da sakatlık yaşadı. Kendi kendine kendini sakatladı. Yani verilen topu eline alma şansı varken ayağımla bir şey yapayım derken sakatlandı ve onun yerine giren Birkan da Berke'nin yaptığı hatayı yaptı. Yani Berke'nin sakatlığı ne durumda tam olarak bilmiyorum. Bugün yarın belli olur ama Eyüpspor'un bir kaleci sorunu da yaşadığını gördük. Stoperler bir alem. Kim bunlar? Metehan'la Claro. Yani Claro belki Metehan'dan biraz daha ileri ama Metehan'la Claro havadan gelen toplarda rakibin senin savunma alanına kaldırdığı topları defans oyuncusunun birinci kuralı havadayken uzak, en yüksekteyken topla buluşması gerekiyor. Maalesef bizim bu iki oyuncumuz topu yere vurdurunca rakibe de pozisyonlar veriyor. Hocam hızlı kanat oyuncumuz yok. Hızlı kanat oyuncusu olmayınca da işte böyle rakibi zorlayamıyorsun. Metehan'ın da bir acemilikler içerisinde olduğunu, zaman zaman iyi maçları oldu ama bu maçta da Metehan'ın rakip karşısında, rakibin kontratakları karşısında ne kadar zorlandığını gördüm. Ben burada söyleyeceğim, yavaş yavaş Uğur Demirok gibi tecrübeli bir oyuncuyu devreye mutlaka sokmalı. Yani bu savunmayı şu andaki devre arasına kadar böyle bu kadroyla devam edeceğine göre Uğur Demirok'un tecrübesinden faydalanıp mutlaka onu devreye sokması gerekiyor. Tabii Arda Hoca'nın taktik olarak, oyun disiplini olarak, oyun kadrosu olarak mutlaka şimdi bu maçı gördükten sonra bazı B planları yapması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hocam şampiyonluk hiç kolay değil.
Ama Bandırmaspor iyi takım. Yani galip gelmesi gayet normal. Bu skoru elde etmesi normal. Çok iyi bir kalecileri var. Yunan kaleci geçen seneden beri Bandırma Kalesi'nde iyi top oynuyor. Bunun yanında takımda aşağı yukarı 2-3 senedir takımın ana iskeleti, Bandırmaspor'un ana iskeleti 2-3 senedir bir arada oynayan oyunculardan kurulu. Doğancan bir Giresun'a gitti geldi tekrar geriye. Levent Gülçiçek keza aynı şekilde öyle. Yani bu Bandırmaspor işte saha sorununu halledemediği için aslında liglerde istediği yere bir türlü varamıyor. <clears throat> Saha sorununu halletmiş olsa Bandırmaspor Süper Lig'e çıkmaya en yakın adaylardan bir tanesi olur diye düşünüyorum. Onun için Bandırmaspor'a defaatle söyledim. Ya kardeşim ilk önce stadınızı yapın. Ondan sonra Süper Lig'e çıkmayı düşünün diye söyledim.
Bir de öbür tarafa geçelim. Bandırmaspor tarafına. Yani Bandırmaspor maçı hak etti. Hocam yani Taner Taşkın Hoca'yla, Taner Taşkın Hoca'nın da ne kadar tecrübeli bir teknik direktör olduğunu bu maçta ben net şekilde gördüm. Eyüpspor'u çok iyi analiz etmiş, çok iyi bir oyun kurgusu kurmuş. Eyüpspor'un neler yapabileceğini çok iyi hesaplamış. Caner'le Murat da kanatlardan yapacağı atakları düşünerek onların önünü kapatmış ve Doğancan'ı da yani Musa gibi önemli bir oyuncuyu kesti. Baktığınız zaman formda oyuncuların Mexes, stoper oynayan Mexes'i kesip Batuhan'ı kadroya attı. Yani gelir gelmez imzasını atan bir Taner Hoca'yı gördük. Bu da takıma güven vermişti. Kanatlara Haris'i kullanarak, bizim yani formsuz dediğimiz Haris'i kullanarak Haris de Jefferson'la kanatları kapattı ve oradan etkili ataklar yaparak Eyüpspor'un bu boşalttığı alanlarda Eyüpspor takımını bana göre cezalandırdı. Maç daha farklı da bitebilirdi. Yani kaçan 3-4 tane bilhassa maçın ikinci yarısında çok etkili bir Bandırmaspor gördüm ben. Hocam ikili mücadelelerde varlar. Paslarda varlar. Kontrataklarında varlar. Yani golün 82. dakikada geldiğine bakmayın. Daha önceden Bandırmaspor golü bulabilirdi. İşte Doğancan'ın bir tek, yani ben Bandırmaspor'u çıplak gözle seyrettim bu sene ilk defa. Bir tek Doğancan eski havasında değil. Yani Doğancan birkaç haftadır bir düşüş içerisinde. Gerçi Forvet'in merkezinde tek oynaması belki biraz onu zorlamıştır ama Doğancan her zaman kalitesini konuşturan bir oyuncu ve bunu şu anda Bandırmaspor'da gösteremiyor. Tabii Jefferson'la Haris'in iyi futbolu ki atılan golde de çok müthiş bir kombinasyon yaptılar. Mulumba'nın orada 2-3 kişinin içinden çıkıp ara pasını vermesi ve gelen topa Jefferson'un dokunması, yani tam derslik bir kontratak golüydü. Hocam bir takım deplasmanda nasıl oynar? Bunun net bize şeyini, krokisini çizdi Bandırma takımı. Yani hem pozisyon vermedi hem bol pozisyona girdi ve yakaladığı bir net pozisyonu da değerlendirerek çok önemli bir deplasman galibiyeti aldı. Yani teknik direktörün dokunuşları hocam işte böyle oluyor. Yani ben Taner Hoca'yı her zaman takdir eden bir yorumcuyum ve Taner Hoca'nın da dokunuşlarını net şekilde gördük. Hocam hak eden kazandı.
Yani Eyüpspor sıkıntılı bana göre. Yani Eyüpspor'da da bir teknik adam değişikliği gerçekleşebilir bu yarının sonunda. Yani bu eğer Eyüpspor Süper Lig'i hedefliyorsa bu oyun anlayışıyla, bu mantalitesiyle, oyun mantalitesiyle zor günler yaşar. Çünkü çok sayıda takım var. İyi olmasalar bile, yani çok sayıda takım var. İyi olmasalar bile Eyüp karşısında direnecek, mücadele edecek çok sayıda takım var. Yani Kocaeli Sporu var, Sakarya Sporu var, Bandırma Sporu var. Yani Adana Spor bile direnir baktığınızda. Yani birçok takım var yani. Hani onun için Eyüpspor'da bir teknik adam değişikliği şeyi bekliyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü alacağı neticelere bağlı. Ama kazansa da Eyüp takımı iyi top oynamıyordu sezon başından beri. Oyuncuların şahsi yetenekleriyle kazanıyordu. Şimdi karşı takımlar bu işi çözdü. Eyüp takımının bu şahsi yetenekleriyle Eyüp takımına maç kazandıran oyuncularını kitlediğin anda Eyüp takımı zorlanıyor. Veya o oyuncular baskı yediklerinde Eyüp takımı zorlanıyor. Yani şampiyonluğun Arda ile gelebileceği konusunda şeylerim var. Tereddütlerim var. Onun için bu maçı bu anlamda böyle değerlendiriyorum.
Hocam teşekkür ederim. Bandırmaspor ve Eyüpsporlu taraftarlarımızı kanalımıza abone olmaya davet edelim efendim.